Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Getir'den sipariş ettiğim Toybox, Toybox'tan aldığım şeyleri açıyoruz. Daha doğrusu açamıyoruz. Wah, wah. Evet, açtım. Kırmızı var burada. Sarı var. Bir tane daha kırmızı var. İlk önce sarıdan bak. Aa, aklıma bir şey geldi. Grubun sakın üçüncü üyesi olma. <laughs> Neyse, sarılıyı açalım. Hesap makinesi çıkacağını zannetmiyorum. Şimdi hiç sakız çiğneyemeyeceğim. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Çok saçma. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer Toybox'a geçelim. Bunu açacağım. Bu daha şişik gözüküyor. Acaba ne çıkacak? Bu arada içinden pembe renk çıktı. Vaa! Açılmıyordu sıkarak. Abi yırtarak. Bu ne? Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Çıkan şey şaka mı? Rah, bekleyin. Arkadaşlar böyle abuk subuk kalpli bir şey çıktı. Yüzük. Bunu takamıyorum. Takamıyorum. Rah, takılmıyor. Kesinlikle. Kesinlikle takılmıyor. Çıkan oyuncak çok kötü çıktı. Bir, diğer, bir diğer oyuncağımıza geçelim. Allah'ım, hesap makinesi çıksın. Zannetmiyorum. Hey, durun. Videoyu durdurun. Ya da durdurmayın. Bunu durdurun, durdurun. Bunu ne çıkacak içinden tahmin edin bakalım. Vah.
Hop göstermiyorum. Abi şaka yapıyorsun. Şaka. Bu ne? Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka. Şaka. Bu ne biçim bir şey? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok kötü oyuncaklar çıktı. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye.